Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz canlarım, ablalarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün harika bir simit yapacağız. Gerçekten muhteşem. Hemen başlayalım tarifimizi. Evde olan malzemelerle iki yüz milimlik standart bardaklarımızla bir bardak suyumuz, bir bardak sütümüz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı kuru mayamız var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz var. Burada tuzumuz var ama tuzumuzu unumuzla beraber koyacağız. Mayamız birazcık çözülsün. Hemen unumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Malzemelerimizi elimizle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada dört buçuk bardak unum var arkadaşlar. Hepsi iki yüz milimlik bardakla. Hepsini ilave edeceğim. Sürekli yaptığım bir tarif, birebir tutan bir tarif arkadaşlar. Unumuzu azar azar koyalım ki yoğurması daha kolay olsun. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var burada. Tuzumuzu unumuzla beraber koyuyoruz. Dediğim gibi sürekli yaptığım bir tarif. Birebir tutan bir ölçü. Güzelce yoğuracağım. Açıklama kısmına e, detaylı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ne kadar malzeme gitti, ne kadar detaylı bir şekilde yazmaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz, denersiniz. Kanalıma abone olup emoji bırakıp beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Beni desteklerseniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok yumuşak bir hamurumuz olmayacak. Bir beş dakika ben bunu bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Evet bacılarım, arkadaşlarım, gerçekten kesinlikle harika oldu hamurumuz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kıvamlı oldu ki. Simidimizin güzel olması gerçekten güzel yoğurmamıza, hamurumuzun kıvamının güzel olmasına bağlı. Bu şekilde hamurumuz toparlandı. Hemen toparlıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Bu şekilde havalandırarak yoğurun arkadaşlar hamurunuzu. Daha çabuk kıvam alır. Hamurunuz daha özlü olur. Bakın görüyorsunuz, harika bir pürüzsüz bir hamur elde ettik. Hemen üzerini kapatıyorum. Mayası gelinceye kadar dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar simidimizin bandırmak için burada yarım bardak üzüm pekmezimiz var. Benim üzüm pekmezim birazcık fazla koyu.
iki bardak suyla sulandıracağım arkadaşlar. Bardağımızda pekmez kalmasın. Yarım çay bardağı pekmez, iki çay bardağı suyu koydum arkadaşlar. Bu üzeri için kenara kaldıralım. Burada da susamım var. Onu da kenara koydum. Hamurumuzun mayası o kadar güzel gelmiş ki. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel gelmiş arkadaşlar hamurumuzun mayası. Görüyorsunuz. Hemen toparlıyorum. Tezgahıma alıyorum. Şu şekilde. Tam ortasından kesiyorum arkadaşlar. Küçük küçük bezeler alacağım. Bu şekilde yeterli. Bu simidi deneyin arkadaşlar. Gerçekten asla dışarıdan almayacaksınız. Lezzeti gerçekten harika. Bir de dışarıda tanesi altı lira arkadaşlar. Hiç gereği yok. Evde yapmak daha tasarruflu. Her şey çok pahalı, hesaplamak zorundayız. Şimdi şu şekilde bezemizi alıyorum. Uzatabildiğiniz kadar inceltin. Belli bir ölçüye gelinceye kadar bakın. Bu kadar yeterli. Kenara koyuyorum bunu. Şöyle. Kesinlikle muhteşem oluyor. Çıtır çıtır kahvaltıda, çocuklarınızın beslenmesinde gerçekten harika. Şimdi hemen uçlarını birleştiriyorum. Bakın. Bu şekilde. Şöyle.
Böyle doladım arkadaşlar. Şöyle uçlarını birleştiriyorum. Bakın çok kolay. Burayı birleştirmek için şöyle ortasından gördüğünüz gibi bakın. Hafifçe bastırın. Simidimiz oldu. Hemen kaldırıyorum simidimizi kenara. Bakın tekrar göstereyim. Çok bereketli oluyor arkadaşlar gerçekten. Dediğim gibi dışarıda tanesi altı lira. Evinizde taze simidinizi yapın. Buzluğunuza kaldırın. Akşamdan çıkartın, sabah tüketin arkadaşlar. Şöyle. Bakın uçlarını birleştiriyorum. Yapıştırıyorum bakın. Kesinlikle harika oluyor gerçekten. İnşallah denersiniz bacılarım. Gerçekten muhteşem oluyor. Malzeme az malzeme ile bakın bu kadar yeterli. Şöyle. Ucunu birleştirmeyi tekrar göstereyim. Bakın. Yan yana koydum. Hafifçe bastırıyorum. Bu kadar. Bu şekilde hepsini devam edeceğim. Simitlerimizi yaptım arkadaşlar. Bitirdim. Hemen pekmezli karışımımızı buraya aldım. Susamım da burada. Tepsimi yağladım ben. Siz kağıt da serebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Hemen Bismillah diyelim. İçerisine atalım. Simidimizi koyalım. Pekmezimizin içerisine atalım. Susamımıza karıştıralım. Şöyle susamımıza karıştıralım arkadaşlar.
Bekletmeyelim pekmezli karışımın içerisinde. Kesinlikle bekletmeyelim arkadaşlar. Hemen içine bırakalım, tekrar geri alalım. Şöyle bırakın, tekrar geri alın. Kesinlikle suyun içinde bekletmeyin. Gerçekten bunu deneyin. Tekrar tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Buzluğunuza kaldırın. İhtiyacınız olduğu zaman çıkartın. Kahvaltılarınıza, çay saatlerine gerçekten harika oluyor. Arkadaşlar simidimi yaptım. iki yüz dereceye fırınımı açtım. Toplamda on iki adet simidimiz çıkıyor bu ölçüden. Şimdi hemen fırınımıza gönderiyorum. Bacılarım, gerçekten kesinlikle muhteşem oldu. Bakın. Çıtır çıtır. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz. Gevrek gevrek gerçekten güzel oldu. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Denemenizi çok isterim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni desteklerseniz, emoji atarsanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hakkınızı helal edin. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar, bacılarım.